Faruk gel.
kırk numara Sezgin Yüksel. Bayram Ertan geliyor kurasını çekmek için.
Faruk Akkoyun geliyor. Son günlerin, son üç ayın parlayan yıldızı.
yetmiş iki numara Bayram Ertan.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı. Reşat Turgut.
Evet, kurasını çekmeyen baş pehlivanımız kaldı mı?
yetmiş bir numara Faruk Akkoyun. Kura çekmeyen.
De evet değerli baş pehlivanlarımız lütfen anı fotoğrafı için bir düzen alalım değerli baş pehlivanlarım.
Baş pehlivanlar hemen gelsinler.
Fatih Atlı, Fatih Atlı, Mehmet Yeşil Yeşil, İsmail Balaban, Orhan Okulu, Recep Kara, Abdullah Güngör, Mustafa Kemal Karabağ lütfen.
Şöyle protokolün önüne gölge Şöyle.
Kardeş güreşteyim, ben döneyim sana. Güreşteyim şimdi ben döneyim sana.
Evet değerli baş pehlivanlarımız lütfen anı fotoğrafı için yerlerimizi alalım.
Ben döneyim sana.
Evet çok değerli baş pehlivanlarımız.